Lay la lay la lay la lay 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 lay la lay la lay la lay. Sevgilim bak gözlerim bir başka bakıyor be. Yüzümde gülücükler inan senin sayende. Kalbimde olan aşkın inan ki çok derinde. Bir nefes misali sen cennetsin gözlerimde. Sensiz saniyeler ve dakikalar geçmiyor. Hele o gülüşlerin bak beni bitiriyor. Sensiz geçen her günler bedenime işliyor. Gece olunca bir de yolların gözleniyor. Zaman çabuk geçiyor sen olunca yanımda. Bir türlü anlamadım neden çabuk geçer ya. Ama tek istediğim sen yanımdayken var ya. Dursun ulan bu zaman cennetin ortasında. Bu yaşıma kadar ben mutlu olmadım böyle. Belki de sokaklarda hayatım geçti öyle. Batağa düşerken tam karşıma çıktın sen de. Yeniden doğdum inan ben senin gözlerinde. Adıma derler belki bak bu çocuk serseri. Serseri dedikleri o kalbinin eseri. Bu serseri bak şimdi aşkından oldu deli. Gecelerim sayende aydınlandı sevgili. Bir gece ayazında tanışmıştık biz hani. Ne güzel gülmüştün ya aklımdan hiç çıkmaz ki. Şükürler olsun Rabbim iyi ki tanıdım seni. İki Ekim gecesi durduracaktın kalbimi. El ele gezerken bir caddeler sokaklarda. Herkes bakıyor bize kıskanıyorlar oysa. Kralına giderim sen olunca yanımda. Leyla Mecnun'dan inmiş hiç kalır yanımızda. Tapıyorum ben sana inan ki bak adeta. Sen ol bir tek yanımda dünya değil umrumda. Şimdi bir şey söyleyeceğim son kelimemle sana. Bak bu serseri var ya ölür senin uğruna. Lay la lay la lay la lay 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 lay la lay la lay.